Selam. Çok mutluyum şu an ya. Yayını açtım. Yıktım. Ne? Da var. Gençliğinin ve de farkına var neyi seçin. Aa, hoş geldin. Şu an nasıl yayın açtım hakkında bir fikrim yok ama. Ne? Olmaz. Olmaz. Yok, açmazdım. Kumaş ne kanka? Çeviri var. Yeni özellik gelmiş. Kumaş ne? Evet, hatırladım. Belediye. Bir saniye. Şu yeni gelen özellik çok kötü de ben bir saniye, şu an şoktayım. Nasıl kap? Evet, biliyorum. Sabitte olduğun için. Ama olmaz. Ne yapıyorum? İftara kadar bekleyeceğim, oruçluyum. Açım. Görüyorum. Şey dem sadece yani neyse. Arkadaşım, dur, okudum, komik geldi de yani ne olur ne olmaz <laughs> siliyorum, tamam mı? Abla beni artık örümcek ama olmaz olmaz. Yani ben de çok sıkıldım. Darwin ne boş boş selam gönderiyorsun ya. Kapanma kapanma gitme. Velet toplantısı. Oo. Baba. Sesim çok pis kısıldı. Bu arada şey yapmayın, bağlamayın, haberiniz olsun. Bağlamayın. Ah. Neyse, sorun yok.
Bunu yazan evet olması. Evet, oha 43 kişiyiz uzun zaman sonra. Anne odama gelme. Of. Oyuna mı girsek? O selam. Olabilir. Yok. Yeni hesap istemiyorum. Ya geveş kaplumbağa ne istiyorsun? Adın neydi oyunu unuttum ben bir saniye. E boş ver chatten banlansan ne olacak da ne halt yedin? Evet lütfen. Niye ya? Ehmehol. Ben de yeni marketten geldim.
Hileci birine küfür ettim. İyi, en gıcıkları ya. Bahar gelme. Git. Kapıyı kapattım geldim. Kaç yaşındasın ablu? Yaşımı demiyorum. Daha demin Bahar'ı odadan kovmuş bulunmaktayım. Evet, 85 yaşındayım. Brookhaven'da olan anılarım geldi yüzüme. Ah. Bahar yemek söyleme. Yemek deme bana. Açım. Açım. De gel yayına yazıyor. Ben giremiyorum Roblox'a 8 yaşında olduğum için. Özür. Daha bir saat var. Ne? Sizde bir saat mi var? Bizde daha 2,5 saat var. Ne giriyoruz şimdi? <laughs> Zümra artık özürlüyüz ya. Niye? Herkesten özür dilerim. Evet Bahar. Kanka burnumu çekerken <laughs> sürekli. Bu saçma soruları cevaplamıyorum. Gidip Nihat Hatipoğlu'na sorabilirsiniz arkadaşlar. PKX'ye giriyorum bu arada. Ya hoşça kal. Kanka geç kaplumbağa gitme. Burada mıydın ki? Tabii eğer öyle olursa ben her gün yapıyorum yanlış.
Ya hayır. Oyun açılamadı ne? Bence öyle mi olsun? Allah Allah. Deprem mi oldu? Abartma Bahar sen. Anca yatak falan sallanmıştır yani. Sen şunu saçmalıyorsun. Sen ne yazdın ki? Senin mesajın gelmedi kanka. Mesajın gelmedi. YouTube bazen mesajları çekiyor ya. Ne yapayım? Hastayım diye. Onlara. Kaç özel? Son 2 falandı. Kaç özel var bilmiyorum. Çok değil. Ama takas yapmıyorum çoğunlukla. Takas yaparsam da parlak pet arıyorum. 3 tane parlak pet arıyorum. Varsa bir şeyler verebilirim. Kedimsi mantikor, iki ayaklı Hindistan cevizi ve neydi? Neydi? Ha. Ben 30 yaptım. 30 özel pet mi? Ben bile senin yayına gelerek sevinerek karşılıyorum. Evet. Kanka mesajın düşmemiş. 7. Ay dün gördün mü admine biz oyunu? Evet merhaba. Kankacığım. Mesajın düşmedi. YouTube çekmiş mesajını. O yüzden okuyamadım. Bir de geliyorum gel. Yoksa okuyorum. 5 özelim var maşallah. Kankacığım evet de tüm mesajlar değil zaten. Birkaç pet... Bir dakika konuşacağım. YouTube bazı atılan mesajları chat'e düşürmüyor. Ben senden başka kimse göremez attığın bazı mesajları. O yüzden görmemiş olabilirim. Kusura bakma. Parlak pet vermeyeli iyi oldu. Aa, evet ama ben alamadım onu. Mumya kedinin bile özeli varmış. Ne? Mumya kedi. Özel, parlak. Ne? Merhaba dedim. Hi hi merhaba Maka. Böyle dedin. Merhaba kanka dedim. Benim 30 kaç yıldır oynuyoruz. Abla bölüm sesin odama kadar geliyor. Bari odana dalarım şimdi. Arkadan sonra kamerayı açarım. Tamam mı? Benim 30 kaç yıldır oynuyoruz. Benimle konuşma. Kanka yeminle 3 yıldır, 3 yılın sonunda yayın açtım. Yok. Şimdi kamerayı açarım, telif yerim. Almayayım bari.
Dün rüyamda ezan okunuyor. Dün rüyamda yemin ederim ki Darwin ve Bahar dans ediyordu. Halay çekiyorlardı. <laughs> Ben de 2010'da oynarken hesabımı çaldım. Is ne? Bir yıl. Ve ben pet için değil eğlencesine ekledim. Ben petle bilmiyorum. Hoşça kal dedim. Gitmeni istemiyorum çünkü. Benimle konuşma yazdın. Ondan sonra ben de bir şey demedim. Hoşça kalın nerede diyeyim kanka. Allah'ım ya. Is ne kanka? Çok soğuksun benimle konuşunca. Çok hastayım ve açım. Ben sana özel bir şey yani yapmıyorum. Küs değilim. Ya da mutsuz değilim. Ve susuzum. Çok susuzum. Aa, kart buldum. Bu ne? Yakında yeni fırsatlar geri döneceğim. Gözünü dört aç. İlk kırmızı Çin zarfını buldun. Her gün farklı bir yerde yeni bir zarf beliriyor. Aa, ne güzel. Bırakmış o ama ben bırakmasını istemiyorum. Bırakamaz. Kız bu sefer şehirde sapasağlam. He? Ateş atıldı. Bana bir mektup mu geldi? Hongbao. Bahar tabletinden oyuna gir. Ya, ama yakınlaştırma pompası ne? PKX'de oynuyorum.
Tüm chat mavi. Evet. Tüm arkadaşlarımı moderatör yapıyorum. Çünkü kimseyi sen arkadaşımsın ama o kadar yakın değilsin demiyorum. Tüm arkadaşlarımı moderatör yapıyorum. Burada gönderme yaptım ama buradaki birine değildi. Makacığım öyle bir şey olmadı. Ayrıca oh, ben açım o yüzden gitsem küfür falan derim. Oruç gider giremem valla. Nereye? Maka şu an neden böyle davrandığın hakkında bir fikrim yok. Ne diyorsun Nix? Ay git be Nines. Arkadaşlar kavga etmeniz lütfen. Ay bir şey oldu. Gotik Zümra ne ya? Tamam ben gidiyorum. Hoşçakalın. Niye? Git be. Git be dedim ya. Gitme diyecektim. Ya yayını beğene Zümra'nın petlerinden vereceğim. Bari hesabıma gelsin. Hesabımın şifresini sen de bilmiyorsun. <laughs> Arkadaşlar kardeşime bile hesabın şifresini vermedim. Ona göre bakın şu an seni anlamakta güçlük çekiyorum. Ben biliyorum.
Yarın okula gitmeyeceğim. Oldu. Başka seni sürükleye sürükleye götürürüm, haberin olsun. Başka efendim? Evet, kardeşim var. O kardeşimi bilmiyor musun? Ay. Ay. Geldim. İnternet gitti de. Gotik oğlum. Bak gotik oğlum. Ay, ya bir şey yazıyor musunuz? Geliyorum. Kardeşim var. Bu arada şey chat gitti telefonumda.